Hocam Supercell şu anda büyük bir etkinlik başlatıyor arkadaşlar. Şu anda 181 bin like'tan gidiyor. İnanılmaz 5 efsanevi star hediyesi kazanmak için bir etkinlik. Çok basit, herkes kazanabilirmiş. Hemen hızlı bir şekilde ne olduğunu anlamak istiyorum ben de. Arkadaşlar kaba olmayın diyor. Yani sevin birbirinizi diyor. Like butonuna basın diyor maç sonlarında diyor. Dinleyelim abi. İlk defa izliyorum sizlerle birlikte. Sonradan yorumlar nasıl yapılacağını gösterelim diyor. Göster kardeşim bize. Dani ve... <laughs> Lan Dani ya. Dani ya. Tamam, Dani'yi toxic seviyoruz arkadaşlar. Dislike atmayın. Hayır. Hayır. Like işte bu be. <laughs> Ama arkadaşlar yani adam kötü oynadı. Nasıl like atayım? Beğenme rozeti kullandı diyor. Arkadaşlar yani ben bu beğenme rozetini asla kullanmıyordum bu arada. Ama bu etkinlik için tabii ki kullanacağız şimdi. Babaannen diyor neymiş abi? Kaç tane beğenme? İnanamadım diyor. Gözlerim önümde yaptı diyor. Beğenme rozetini kullandı. Harikaydı. Beğenme etkinliği. En yeni topluluk etkinliğimiz diyor. Yani Supercell teşekkür ederiz. Yine bir etkinlikle bizleri karşıladın. 5 tane efsane star hediyesi az değil arkadaşlar. Çok iyi ya. Vallahi amaç beğenme rozetini kullanmak. Beğenme rozeti her kullandığında sayac artar diyor. Aa, toplu herkes birlikte yapacağız. İnanılmaz. Oha, ben böyle düşünmemiştim. Arkadaşlar herkes oyuna girsin abi. Herkes bassın bir an evvel. 10 milyar beğenmeye ulaşırsak mı? Kardeşim dünyada 8 milyar insan var. Yani 10 milyar tane beğenmek çok zor. Başarabilir miyiz bunu? Valla ben şunu söyleyeyim. Bizim kitle en az bir 1 milyon beğeni atar bence Serin tayfa. Gerisini bilmiyorum artık. Herkes 5 efsane star hediyesi kazanır diyor. Beğenme rozetini seçersen hiçbir ödül yok diyor. Kibar olmaya alışık değilseniz beğenme rozeti şöyle kullanılır. Abi bir de gömüyor bizi ya. La bir de gömüyor bizi kibar olmaya çalışarak beğenme. Savaşlarına gidip rozet ekranda oyuncu rozetlerine dokunun. Tamam. Nasıl yapacağımızı öğretiyor şu anda. Player ikondan arkadaşlar o dislike'ı kaldırıyorsunuz. Like'ı koyuyorsunuz diye. Bunu da abi Supercell adamsın ya. Gerçekten arkadaşlar insanlar bütün hep bu işte podcastlerde söylüyorlardı. İnsanların bu toksik olması, dislike'ı kaldırın oyundan diyorlardı. Adamlar bakın dislike kaldırmak yerine çok daha büyük bir etkinlik yapmış. Şimdi dislike basan olmayacak oyunda. Tamam. Maçlarda kullanmaya başlıyormuşuz abi. Oha, o zaman maç boyunca sürekli basabiliyoruz abi. Tüm eşyalar efsane star hediyesi alır demiş. İlk 3 eşikten sonraki diğer tüm eşikler efsane star hediyesi verilecek diyor. İlk 3 eşikte tamam normalmiş. Sonra full star hediyesi. Bence bunu var ya 2 günde 3 gün 3 gün veriyorum lan. İddia atıyorum ortaya. Yoruma yazın siz de. Kaç günde sizce bu community tamamlayacak bu etkinliği? 3 gün süre veriyorum. Tak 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 tak. Herkes like basacak maç boyunca. Şu an çok merak ediyorum. Oyuna girip görmek istiyorum. Efsane star hediyesi kumbaraya eklenecek. Her bitince hepsini birlikte açacaksın diyor. Aa, toplu bir şekilde açacakmışız bir de. Wow, come on bebeğim. Güzel. İlk 3 eşikte önceki gün İki katı günlük star hediyesi var. Videonun hemen sonra başlıyor demiş. İki katı star hediyesi olay güzel. 100 milyon beğenmede iki kat DP var. Oo vallahi Brawl Pass'i fullleyeceğiz abi. Güzel. 200 milyon beğenide iki kat ustalık çılgınlığı. Abi bu iki kat ustalık çılgınlığında size sormak istiyorum. Artık bazı karakterlerin ustalığını fullleyeyim mi? Mesela Piper, mesela Mortis, mesela yeni karakterler. Yani bunların ustalıklarını artık yapayım mı? B'den sıkıldım ben ya. Kraliçe olmak istemiyorum, yeter daha. 500 milyonda 10 milyar beğeniye kadar 5 tane star hediyesi verilecekmiş efsane bir şekilde. Bu efsane olay. Çok çok iyi abi ya. Bu şimdiye kadarki en zor hedefimiz ve pozitif tutumunuz herkes için önemli. Gerçekten arkadaşlar 10 milyar ne abi ya? Vallahi bilmiyorum. Ama oyun içinde şu an ilerlemeyi merak ediyorum. Size de göstereceğim. Siz de merak ediyorsunuz. 1 ve 3 knockout arkadaşınız siz yok ettikten sonra kaybettiğinde beğenme rozeti. <laughs> Ya dislike rozeti, evet arkadaşlar, knockout'ta özellikle en sonunda 1 ve 3 atıp size atıyorlardı ama artık herkes like atacak, emin olabilirsiniz. Bakalım. Drevi üzmeyin. Yeterince pozitiflik yaydığımıza göre 1 milyon elmas hediye... Ne? Are you serious? Ay şu an çok heyecanlıyım. İlk defa izliyorum. 1 milyon elmas mı? Katılmak için iyi kalpli olduğunuzu bir ana bize göstermelisiniz. Vallahi gösteririz. Thumbs up Brawl Stars etiketleriyle sosyal medyada paylaşın. Arkadaşlar bunu kesinlikle yapacağım. Short olarak atacağım. Instagram'a da atarım, Discord'a da atarım. <laughs> Her yere atarım abi. Vallahi arkadaşlar Thumbs up Brawl Stars. İkisini birden kullanıyorsunuz. Yani arkadaşlar şunu diyor size, ben bunu da hemen anlatayım. 1 milyon elmas kazanmak için burayı bir detaylandıralım. YouTube'da video atarken arkadaşlar hashtag yaptığınızda bu kare işareti şu şekilde. Hashtag yaptığınızda oradan Thumb BS up bro for brawl. Bunu yazdığınız zaman zaten çıkar. Bir de hashtag Brawl Stars. İkisini başlıkta yazıyorsunuz. Videoyu o şekilde yüklüyorsunuz. Bu sayede sizler de otomatikman radara girmiş oluyorsunuz. Yani Supercell sizi o etiketlerden bulabilir. Sıkıntı yok. Ve bu sayede belki bir Türk kazanır abi. Savaş topunda güzel bir pes zor bir maçın ardından gönderilen beğenme demiş. Abi bakalım. Hatta arkadaşınıza attığınız güzel bir mesaj olabilir demiş. Yani arkadaşlar şunu söylüyor. Bu kayıtta tabii ki etkileyici bir şey kullanın. Bence her tuşa basın abi bak. Arkadaşınıza güzel bir mesaj oyun içinden. Efendime söyleyeyim. Mesela hata yapmıştır arkadaşın. O anı görmüşsündür. Ama dislike yerine like atacaksın. Bir de üstüne git onu lobide şey yap. Dostum olur böyle şeyler işte. Sen daha iyisini yapabilirsin gibi böyle güzel bir mesaj yazın. Bunun ikisini de kayıt alın ama. <laughs> Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Dublörlük yapın birazcık. Arkadaşlarınızı alın. Bilerek hata yapsın. Tam böyle bir Flash TV oyunculuğuyla bence güzel bir video çıkarabilirsiniz. Ben de merak ediyorum. Hatta isterseniz bu tür videoları izlediğim bir video daha hazırlayabilirim. Sizlerin videolarını görmek istiyorum çünkü. Yorumlara yazın. Eğer öyle bir şey istiyorsanız yani Discord'dan da atabilirsiniz ama bir bakalım abi, ben onu bulurum sizden, rahat olun. Şöyle bir bakmak istiyorum.
20 Haziran bittiğinde rastgele 10 kazanan seç. 10 kazanan mı? Oğlum bu sefer inanılmaz fazla veriyorlar. 10 milyon elmas. Abi ne olursun bir Türkiye çıksın ya. Hiç Türkiye çıkmadı şu ana kadar ya. Gerçekten iyi kalpliyseniz ödülünüzü bir arkadaşınızla paylaşabileceksiniz. Oha bu da var. Oğlum çok iyi. Arkadaşlar bana çıkarsa takipçilerime dağıtıyorum. Bir arkadaşım sadece. Şimdi başlıyor ve 10 gün sonra 20 Haziran'da bitiyor. Tamam. 10 Haziran'da bitiyor demiş. Tamam haydi bakalım, iyi davranma zamanı. Yes sir. Aa, oğlum son anda şey de geldi. Arkadaşlar yani inanılmaz ötesi bir olay olmuş ya. Yani aklım gitti. Arkadaşlar buradan Supercell öncelikle şunu söylemek istiyorum. Adamsınız. Çok da iyi bir olay imza atmışsınız. O zaman arkadaşlar başlangıç olaraktan ben hızlı bir şekilde hatta şöyle bir 400 kupalardan bir şey seçeyim abi. Bir şeye bakmak istiyorum öncelikle. Neydi onun adı? En çok kupayı aldım. Şu anda ilerleme kat edebilmiş miyiz? Hemen haberler kısmına giriyorum. Haberlerden görürüz muhtemelen çünkü. Arkadaşlar şimdiden iki kat challenge başlamış şu anda. Ve çok hızlı bir şekilde tamamlayacağımızı düşünüyorum. Sizler de dört kol bir şekilde sarılın abi. Hızlı bir şekilde bir tane maça girmek istiyorum. Ardından bu etkinliği abi başlatıyoruz. Dediğim gibi o hashtagleri yazaraktan video yapın. Yani ödül kazanamazsanız bile ben izleyeceğim sizin videolarınızı. Bir tane video hazırlamayı düşünüyorum. Karşıda 0-0 bot var. Arkadaşlar sadece like atacağım. Ama benim like takılı mı? Like yok. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde o zaman like'ımızı yerleştiriyoruz. Artık bundan sonra no toxic bir oyuncu olacağız. Şöyle geldik abi. Ben de zaten kalp vardı ama şu şeyi değiştirebilirim bence. Buraya bir like yerleştirdim. Hemen like ile birlikte birkaç tane like atalım. Bir maç boyunca kaç tane like basabiliyoruz? Hadi bunu deneyelim hızlı bir şekilde. Ben hemen giriyorum. Girdiğim anda basmaya başlayacağım. Amacımız arkadaşlar tamamen hızlı bir şekilde bu etkinliği tamamlamak. 20 Haziran'dan önce tamamlayıp belki yani 1 milyon elması bir Türk kazanır. Ulan ben kazansam sizlere dağıtacağım lan ben onu kazanırsam. Söz veriyorum. Bana çıkarsa arkadaşlar en az benim kadar sevinebilir. Şu an bir tane basabildik. Hemen abi devam ediyoruz. Allah. İkinciyi hemen olduğu gibi bastım. Bak bizimkiler de basıyor abi. Yanımdaki <laughs> takım arkadaşlarıma bak, hepsi like'a basıyor. Bir rakip basmıyor ama ya. Ya kral niye toksiksiniz siz? Abi hemen geldi. Üçüncüyü de bastım. <laughs> Vallahi var ya takım işi ya. Tamam abi devam ediyorum. Şuradan abi hemen hızlı bir şekilde. Ananı avradını dur. Hemen çıksın abi, bir daha basacağım. Hop. Üçüncüyü bastım arkadaşlar şu anda. Çok iyi gidiyoruz. Bizim takım da basıyor bir yandan ama rakip basmıyor bu arada, onu söyleyeyim. Rakibimiz biraz toksik çıktı. Rıza Baba. Adamlar asla basmıyor. Abi full fokus oynuyorlar oyunu. Dördüncüyü bastım. Ama beyler yani siz kötüsün. Bir de dislike atın tam olsun. Oğlum şurada bile like atmadılar ya. Şaka mısınız? Abi like atmayı bırakıyorum. Ben fokus atıp şunları bir tokatlayacağım şu anda.
Selamun aleyküm. İşte bu kadar abi ya. Tokat ke. Ama dislike atmıyoruz, like atıyoruz. Yine hemen like'ımızı attık. Hızlı abi like'larımızı gönderiyoruz. Baskıyı kurmak istiyorum. Şöyle şuradan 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 abi çaktırmadan. Beyler gol yemeyelim. Beyler, beyler yapmayın. Yapma be koçum. Yapma be oğlum. Ya hak dedik ama yapacak bir şey yok. Bizim takım arkadaşımız da şey olmuş. Hepsine like atıyorum arkadaşlar. <laughs> Ve arkadaşlar yani bu etkinlik çok keyifli. 5 tane star hediyesi efsanevi olacak. Ben bununla var ya gider kesin Lord Enzel'le şey çekmeyi düşünüyorum şu anda. Bir şey, kurban eti yiyeceğiz bol bol falan videoda. Hoşça kalın ve